I mean, we were just sitting back, you know, chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. you know, tracking my roots. Where can... <laughs> evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dumbbell antrenmanı yapacağız. Neden? Çünkü evde kalıyoruz ve herkesin ağır sağlam kombo yok. Nasıl bir introydu? Çok küfür yer miyiz la bunda? Ağır sağlama hoş geldiniz arkadaşlar. Evde zorla kaldığımız bu günlerde artık buramıza kadar geldi. Elimizde sadece dumbbell var. Nasıl bir antrenman yapalım? İşte böyle bir antrenman yapalım. Evde metkon. Bu antrenmanımız tabii ki böyle ağır bir bodybuilding, powerlifting antrenmanı olamaz. Bir dumbbellımız var. Kendimizi birazcık formda tutmaya çalışıyoruz. Ee, hani. Tabii ki seviyeniz daha biraz daha düşükse yeni başlıyorsanız şınav çekmek size kas yapacağı için e, bununla alakalı hem diğer içeriklerimizi takip edin hem de ağırsağlam.com/evde dediğiniz zaman orada güzel bir antrenman programı var. İşte 8 hafta 12 hafta takip edebilirsiniz. Neyle? Vücut ağırlığınız ve 1-2 ile güzel bir antrenman yapabilirsiniz. Fakat birazcık daha seviyeniz ileri ise böyle bir antrenmanla yağ yakarak Formunuzu bir nebze koruyabilirsiniz. Haftada bir iki tane böyle antrenman yapmak da kimseye zarar vermez. Zaten bir antrenman programınız varken, yokken zaten tek elinizdeki bu. Çok motive edici olmadı değil mi? Ama yapacak bir şey yok. Antrenman yapmamız lazım. Arkadaşlar burada 6 tane hareketimiz var. Dumbbell snatch, renegade row, dumbbell thruster, glute bridge floor press. Yani yerde press yapıyoruz. Double leg lift over ve Bicycle Crunch. Bu da karın egzersizlerimiz. Yani bu şekilde baktığımızda tüm vücudumuzu çalıştırabileceğimiz e, ortalama 5 dakika bir round sürer. Toplam 4 round. Toplamda da 20 dakikada yapabileceğimiz bir antrenman var. Peki burada dinlenme var mı? Yok. Mümkün mertebe dinlenmemeye çalışıyoruz. Ağırlık seçimine göre... Ve seviyemize göre, o metabolik kapasitemize göre belki dinlenmeler ekleyebiliriz. Yani iki round yaptıktan sonra biraz dinleneyim, bir round yaptıktan sonra biraz dinleneyim diyebiliriz. Ama lütfen bu hareketlerden çalmamaya çalışalım. Şimdi e, yavaş yavaş hem hareketleri göreceğiz hem bizzat ben antrenmanı yapacağım zaten sizlere. Arkadaşlar böyle bir antrenman yaparken ağırlık seçimi önemli. Şimdi gidip zaten 5 tekrar 10 tekrar yapıyorum diye yüksek ağırlık da seçebilirsiniz. Fakat bu bir metabolik antrenman. Mesela bende 20 kilo var. 15 kilo var, 10 kilo var. Ben 15 kiloyu tercih edeceğim. Eğer bu antrenman, yani şu an ilk defa sizle beraber yapıyorum. Eğer bu antrenman bana çok kolay geldiyse, mesela öbür gün yaparken 20 ile yapabilirim. Ama aldıkları mantıklı seçelim. 15'leri aldım. İlk hareketimiz dumbbell snatch. Başlayalım. Step into my circle with the opposite of Urkel. When I pull up, flying purple people eat us. could invite in me. I still the fate of Herschel. And I just leave him on the lemon hand. I'm a weapons are walking, that I already killed him. Skin blocker, lyrical weapon kicking like a bronco Head hacho, spiritual presence came from the grotto. with dead rapper, Rapper's body in a poncho, with crack his manner with a combo like Pronto. Psycho kamikaze, comic caps, a body only when I change lanes. Hard enough body box to pull and shake his main frame He got shook and disappeared and ever since nobody heard his bullshit for eight days i sacrificed some great relationships due to a passion i was chasing quicker when you've got everything to lose and nothing to So don't get offended. I spend every minute to play a position and hand my a bend so I can be living and kill whenever I'm handed to limit I gotta continue to run on my own. It's making me live in the my guts for winning, but let me get alone. The pressure is taking the stolen. I don't even know how to get it to go. I'm trying to find a predicament, leading me in my career to a throne. I try to be patient, but I'm impatient of a silver black and it says when you're off something, to take it oh, so I want to tell the world, don't stress your life is a blessing. Don't be a slave to the workforce because time is the essence. How rich you get? we here's <sighs> a lesson: Not a penny that you made is gonna go with you to heaven. Sometimes a day God I even have a gift at all. But what's a gift if I forget to even give it all? So before I die, Just look inside this crystal ball and say I'll be remembered for the truth I speak. Now get it I'm a slave to the money, you got it back with these days. I could probably hop on the track and it shadow these lanes. And if I ever need a theme song to show that I should be long, but I guess I started from the bottom, so it have to be Drake. But I don't need a cosign, sign Trigger super easy. I just made myself a CD, it's B.E. Hand it to some friends who believe me, they listen and don't repeat. They tell a friend, to tell a friend who needs me. Then tell a friend to showed up here to meet me. Now I got a groupie, don't I make it look easy? You hate this looking mess, you need a squeegee and a swiffer. Mister, yeah. your sister got my record spinning heavily on repeat. Şimdi 30 saniye tut Mustafa benim için. Okey. Hazır mısın? Hazır. Dur başla. Evet. Başla. <laughs> Disappear okay. etch uh, a sketch, oh and ever since nobody heard this bullshit for eight days. I sacrificed some great relationships to a passion. I was chasing quick. When you've got everything to lose and nothing to gain, unless you make a bit with old friends, Cause stay your home and watch me like the and pay the baby break the stage your face again. you never see a radio No radios or labels with intent to book a page again. But there's no other option, don't you understand? So pushing the limits, so don't get defended. I spend every minute to play a position and hand on my benders. So can get living and killing. whenever I'm handed the limit. I gotta continue to run on my own. It's making me living, defendin' my control. But let me get alone. The pressure is taking us to line. I don't even know how to get it to go. I'm trying to find a predicament, leading me and my career with throne. I try to be patient, but I'm a patient of a civil doctor and your offer, something take it. So screw it, I'm on my own. I wanna tell the world, don't stress it, Your life is a blessing. to be a slave to the workforce. Because time is the essence. And no matter how rich you get, we here's a belki yok. Oğlum yandı lan. Ah, tamam. Bu karın antrenmanları var ya. Nasıl yapıyorlar? Adam dümenden 3 dakika 4 dakika yapıyor bunu. Nasıl yapıyor? Bu kadar yıllardır karın çalışıyoruz. İlk round bitti. Şimdi ikinci round'a başlıyorum. Oh. Hareket değiştirince kolaylaşıyor. Oh. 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 Hallelujahs and praises. Some people say in the church is dried up like raisins. I know we not, we relevant to the new. We the hands and feet of Jesus. Love people is what we do. We fall down and we get up.

Three, three, open and I felt home. A home I was so far three, three, God before three, I knew it's love. Three, fully God, uh, Fully Man was right there in the flesh. Uh, he hung out with them sinners so uh, they uh, make it start a fresh. Uh, like we we stop to the lowly demonstrated the greatest love, what that's, three, uh, love, that's oh. show me, yeah. oh. Fully God, Fully Man was right there in the flesh. He hung out them sin is told to make it start fresh. Unlikely Savior reached out to the lowly, demonstrated the greatest love, but that's does he have to show me yet. This love is right now, you don't have to wait later.

Woman bleeding. His words were life giving. His disciples were eating. Two thousand years later, Jesus has touched me, and I ain't lying. When I was born again, I could see. Before I did not have understanding. There was no light. I did what I thought was right, and I gave the world a fight. We need to change the way we think and have a new mind. Share the gospel of Jesus. I'm on my phone grind, but we got. Tutunca şöyle elim bile acıyor biliyor musun? Yani damla tutmak zorluyor hiç bırakmadım. Ama İbman kardiyo serisinde. Evet. Sayıyorsun değil mi? Evet. Başlayabilirsin. Şöyle bir duvar saatimiz olmadı ki Mustafa. Biraz ağır salam komborek satalım da duvar evet. saati alalım. Evet. Ağır salam komborekinin satılması lazım.

Evet. Haydi bismillah. Yani biraz yavaşla yavaşlatarak da yapılabilir bari böyle. Böyle. Ama çok kasınca harbiden zorluyor. O ha. 15. from <laughs> Ah. Ah. Omuzları zor ya. 30 saniye. Bak daha 2 set daha var. 2 şey daha. Ya var. set kolay. Bu hareketi 30 saniye yapmak zor. Tamam. Devam. <laughs> Yeah, the gospel of jesus i'm on my phone grind. holy god fully man was right there in the flesh he hung out with them sinners told them make it start afresh. fresh unlikely savior reached out to the lowly demonstrated the greatest love what else does he have to show me yet yeah. holy god holy man was right there in the flesh he hung out with them sinners told them make it start a savior seti bitirdikten sonra bu dördüncü seti tekrar sardır. Görüntülerden araya koy. Aç falan alamadın. Nasıl almadın? artar alamıyoruz ki yani. 180 kadar i̇ki, iki, şey var. İkinci kamerayı ne yaptın? İki kişi değilim. İkinci kamerayı tripoda koymadın mı? Nitro budu oğlum. Zaten avuç kadar evde yaşıyoruz, kimsenin komborek <laughs> aldığı yok. Arkadaşlar, siz yeterince komborek almadığınız için... ...yeterince definasyon kitapçığı almadığınız için... ...bir çiçeğimiz vardı, onu sulayamıyoruz. Çok zayıfladı, sonra bunu güneşin önünden aldık. Sonra bir daha çiçek alırken, ve çakma çiçek aldık. Bunlar çakmaymış, az yakıyor. Hiç su masrafı yok, bir şey yok. Rengi hiç atmıyor, boyası dökülmüyor. Tertemiz. Yani şu an... İkinci yavruyu yapamadık sizin yüzünüzden. Birazcık daha ağır salam tişört alın. Evet arkadaşlar. Antrenmanı benimle yapanların yorumlarını aşağıda görmek beni mutlu eder. Sorularınız olabilir. Ya da nasıl hissettirdi antrenman? Buna benzer videolar, antrenman planları böyle çıkaralım mı? Motive edici oluyor mu yani? Siz neler yapıyorsunuz? Hafta sonları en azından şimdilik hafta sonları karantinadayız tekrar. Hafta içleri yine spor salonuna gidebiliyoruz. Belli başlı saatlerde bu sizin için nasıl işliyor? bir şeye ihtiyacınız var mı? Bana söyleyin. Tabii ki ağır sağlam combo rack sahibi de olabilirsiniz. Ama benim gibi ruhunu satmışlara para ödersiniz.